Burdur Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz, sınavlara hazırlanan öğrencilere online destek vereceklerini duyurdu. Burdur Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz, LGS ve YKS sınavlarına hazırlanan öğrencilere online destek verileceğinin müjdesini verdi. Konuyla ilgili açıklama yapan Başkan Ercengiz, 8 ve 12. sınıfa giden kıymetli yavrularımız, bu yıl Burdur Belediyesi olarak LGS ve YKS sınavlarında sizlere destek olmak istiyoruz. Bir online programıyla sizleri sınava daha iyi hazırlamak, konu eksiklerinizi gidermek ve muhtelif deneme sınavlarıyla seviyenizi tespit ederek gücünüzün ne olduğunu görmenizi arzuluyoruz. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğümüze müracaat ederek ya da internet adresinden bu projeye dahil olabilirsiniz dedi.
Sevgili gençler, 8. ve 12. sınıfa giden kıymetli yavrularımız, bu yıl Burdur Belediyesi olarak sizin hazırlandığınız LGS ve YKS sınavlarında sizlere destek olmak istiyoruz. Bir online programla sizleri sınava daha iyi hazırlamak, konu eksiklerinizi gidermek ve muhtelif deneme sınavlarıyla seviyenizi tespit ederek gücünüzün ne olduğunuzu görmenizi arzuluyoruz. Bu projeye dahil olmak istiyorsanız eğer Burdur Belediye'mizle lütfen irtibata geçin. Kültür Müdürlüğümüze müracaat ederek bu projeye dahil olmak istediğinizi belirtin ve sizleri bu projemizden yararlandırarak daha iyi sonuçlar almanız için sizlere katkı vermiş olalım. Sizleri bekliyoruz.